Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Sevgili arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün bir arkadaşım iki bin iki yılında Türkiye Devleti'nin hazinesinde otuz iki ton altının olduğunu, şimdi ise aradan yirmi üç sene geçtikten sonra bu altın rezervimizin yedi yüz altmış beş tona ulaştığı şeklinde bir paylaşım yapmıştı. Ben bu paylaşımı görünce aklıma başka şeyler geldi. Biraz gerilere gittim. Neden gerilere gittim onu size açıklamak istiyorum. Şimdi bin dokuz yüz altmış yılında bu ülkede alçaklar darbe yaptılar. Darbenin asıl gayesi hükümeti indirmek falan değildi. Asıl gayelerinden birisi de hırsızlıktı. bin dokuz yüz altmış darbesinde bu ülkenin hazinelerinden tam altmış yedi ton altın çalındı. Bunlar resmi kayıtlara geçmiş rakamlardan bahsediyorum. Aradan yirmi yıl geçti. yirmi yıl zarfında bu millet dişinden tırnağından artırdı. yüz yetmiş ton altın biriktirdi. bin dokuz yüz seksen senesinde yapılan on iki Eylül alçak darbesinden sonra da bu milletin dişinden tırnağından artırarak biriktirmiş olduğu yüz yetmiş ton altın hazineden kaybedildi. Yani başka bir deyişle darbeciler tarafından çalındı. Darbeciler hırsızdır, hırsız. iki bin on iki yılında bizim de canhıraş gayretlerimizle anayasada bir değişiklik yapıldı. Bu yapılan değişiklik de hem <clears throat> affedersiniz, başkanlık sisteminin, Türkiye'deki başkanlık sisteminin yolu açıldı. Aynı zamanda da on iki Eylül darbecilerinin anayasa koydur, anayasamıza koydurmuş olduğu, anayasamız derken anayasamız olarak da kabul etmiyorum, bir dil sürçmesi olarak bunu değerlendirin. Kendi yaptıkları silah zoruyla millete dayattıkları anayasaya koydurmuş oldukları geçici bir on beşinci madde ile bunların yargılanma, kendilerinin yargılanmalarını önlemek istemişlerdi. Bu iki bin on referandumunda bu geçici on beşinci maddede kaldırıldı ve darbeci alçakların yargılanmalarının yolu açıldı.
vermiş olduğumuz çabalar neticesinde darbeciler yargılanmaya başlandı. Darbecilerin yargılanma esnasında ben de müdahil avukatlardan birisiydim. Orada kalktım, bütün Türkiye'nin gözü önünde ki o zaman e, mahkemedeki bütün olaylar basın mensupları tarafından Türkiye'nin bütün gazeteleri ve televizyonlarında bunlar yayınlandı. Duruşma salonunda darbeciler aynı zamanda hırsızdırlar. Bu ülkenin yüz yetmiş ton altınını çaldılar. Bunlar ayrıca hırsızlıktan da yargılanmalıdırlar diye mahkeme salonunu inim inim inlettim. O günden bugüne hala benim bu iddiamın araştırılmadığını görüyorum. Darbeci Kenan Evren'in damadı Erkan Gürvit hemen o akşam C N N Türk televizyonuna çıktı ve o avukattan hesap soracağız dedi. Aradan yirmi iki yirmi üç sene geç, affedersiniz, aradan on iki on üç sene geçti. Hala benden hesap soracaklar. Soramazlar. Neden soramazlar biliyor musunuz? Eğer hesap sormaya kalksalar ben de bu işi yalan söylemiyorum. Hazineden görüş istensin, hazine kayıtları incelensin diyeceğim. Bunu bildikleri için hazine kayıtları incelendiğinde de hazineden yüz yetmiş ton altının yok edildiği ortaya çıktı, çıkacağı için korkularından herhangi hakkımda bir dava açamadılar. O Erkan Gürvit'in bu avukattan hesap soracağız dediğinin üzerinden on iki on üç yıl geçti. Her platformda şimdi yaptığım gibi her platformda hemen hemen her yıl birkaç kere hesap sormazsanız namertsiniz dememe rağmen hala benden hesap soracaklar. Buyurun, bekliyorum. Aradan on üç yıl geçti. Haydi hesap sorun da bakalım el mi yaman, bey mi yaman görelim. Evet. Sevgili arkadaşlar, çoktandır canlı yayında yapmıyordum. Bir vesile oldu. Sizlerle canlı yayında buluşmak imkanı hasıl oldu. Bu açıdan hiç olmazsa biraz sinirlendim ama hiç olmazsa bu açıdan sizlerle buluşmuş oldum. Sizleri seviyorum.
En büyük Türk Tayyip Erdoğan, en büyük Türk Türkmen lideri, yüce devlet adamı Devlet Bahçeli. Allah'a hepinizi emanet ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Bu arada kapatamıyorum da. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.